Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Her- Merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra bir video çekelim dedik. Ee, malum bizim Emir bu sene birinci sınıfa gidiyor. Birinci sınıf annesiyim. O yüzden biraz yoğunuz.
Ma.
Şimdi bugün e, bardaktaki suyu kim taşırırsa kaybediyor. Şöyle bardağa, bir saniye anneciğim. Bardağa sırayla demir paraları atıyoruz. Elimizde demir paralar var. Aynı eşitlikte. bir lira, beş tane Eylül'de, Emir'de, bende.
bir lira beş tane, elli, elli kuruş dört tane hepimizde.
dört tane elli kuruş. Evet.
Ee, üç tane yirmi beş kuruş hepimizde var. Ee, iki tane on kuruş.
on kuruş, iki tane beş kuruş.
Evet, hepimizde bunlar var.
Evet.
Ben.
Şimdi tamam, sırayla büyükten küçüğe başlayalım.
Tamam.
Emir, tamam hadi.
Büyükten küçüğe mi, küçükten büyüğe mi?
Küçükten büyüğe.
Emir'in istediğini alsın.
Emir'cim neden on kuruşla başladın? Ağırlarla başlaman lazım. Şuraya koy paralarını.
Sıra kimde?
Ben de buraya koyayım paralarımı.
Ben atıyorum.
Paralarımız gözüksün. Ben de Emir bekle. Sıranı bekle. bir liradan başlıyorum. Par- bardağa değmiyorsun Emir elini.
Sıra bende. Attım bir lira.
Ben de. Emir masaya değme.
Emir'cim masaya değmiyoruz. Emir sıra sende.
Emir niye küçüklerden başlıyorsun annem? Büyükleri at önce.
Bak büyük bu büyük ilk şeyleri ilk at. Büyük olanları bak.
Emir
Hayır, o büyük değil Emir'cim. Bak büyük olan.
bir tane alacaksın şunu.
Ya.
Bir tane.
Bak bir lira.
Lan öyle
Evet, sıra bende.
Ya. İçime niye?
Evet hadi.
kaybedersen ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Bize tatlı ısmarlıyorsun.
Hayır. Evet.
O zaman düzgünce at. Kaybetmemeye çalış. Kaybeden tatlı ısmarlayacak, tamam mı?
Sıra bende. Evet, kaybeden tatlı ısmarlasın. Ben... Of, çok azaldı. <laughs> Ve benim
Acaba bu paralarımız bunu taşırır mı?
Kim diyor?
Az mı koyduk?
benim birlerim daha
Ya.
Sen, sen de Emir.
yeni bitti. elli.
Elle pati.
Emir'cim sıra sende.
<laughs>
Çok korkuyorum. İnşallah taşmaz.
Emir hep büyükler kalmış. Emir küçükler atıyor.
Evet. Keşke büyüklerden başlasaydım Emir.
Şimdi at hadi.
Benim de ellilerim bitmek üzere. Bir tane.
Benim benim atmamı bekle Emir sonra. Bak ben de belki taşacak.
Kimde? Bende mi? Tamam. Benim daha ellerim yeni bitti ve çok az oldu. Bir şey diyeceğim, belki taşımayabilir ama Emir'inkilerle taşar.
Sen de Emir attı.
Bende mi? Hmm, yirmi beş var.
Sen benden sonra atacaksın.
Emir, senin işin biraz zor.
Sizce kim kazanacak arkadaşlar?
Bayağı doldu şu an. Emir bak.
Bekle Emir'cim.
Emir büyük bir para attı. Şimdi ben bunu nasıl açacağım?
Taşıramayacakmışız gibi geliyor sanki bana.
Çok korkuyorum ya. Neyse benim yirmi beş liram bitti. Benim dört tane kaldı.
At Emir'cim.
At Emir'cim.
At bebeğim.
Sıra bende.
Yok, taşmayacak bence.
Taşıramayabiliriz bu arada arkadaşlar. Ama Emir'in daha bir buçuk lirası var yani.
Battal.
Bir artı elli lira var.
Kim diyor?
Sen de.
Emir sen de ablacığım. Bayağı milimetre kaldı.
Taşak.
Onu nasıl atacağım ben bunu?
Sen de Eylül. Ben de Emir'cim de.
Emir bekle. Heh, evet sen de.
Benim iki tane beş kuruşum kaldı ama bu hiç gidecekmiş gibi gelmiyor bana.
Ben de. Çok korkunç. Emir, Emir de patlayacak bence. Ah Emir at kendini. Bir de elli kuruş. <gasps> Neyse beş kuruş en azından. Arkadaşlar.
Şimdi, şimdi durun, taşmadı.
Taşmadı.
İkişer lira hepimize getireceğim. Bir de on kuruş getireceğim.
iki lira.
Ya da yirmi beş kuruş, hangisi bakalım elimizde neler var bakalım.
Ay. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi para takviyesi yaptık. Demir para taşıramadık.
Evet.
Masaya da değmeyin çok. İkişer tane bir lira var. İki bir lira, iki elli kuruş,
Ee, evet. Evet. Şu an
iki, iki tane birer lira, iki tane elli kuruş, bir tane yirmi beş kuruş, iki tane, ikişer tane de beş kuruş veriyoruz.
bir tane yirmi beş. Tamam.
Bunlar senin, Emir bunlar da senin. Sıra kimde kalmıştı?
Ay ben
Emir sende. Herkes attığına göre. Hadi sen atıyorsun Emir.
ya büyüklerden niye? Ben atacağım büyüklerden bir tane daha.
Dur bende.
Büyükleri atmak çok zor. Ay ben niye bir atmadım?
Bekle. Ha, sen atacaksın evet.
Evet. Emir buraya bir mi atılır? Ben buna bir atamam.
Eylül sende.
Beş.
Yanlış yapıyorsun. Ben bir atıyorum bak.
Niye?
Sıra sende Emir.
Emir. Sıra kimde?
Emir çok dalgalattırdın.
Sıra kimde? Bir dakika şimdi ben atmam bunu.
Sende.
Beklesin bir. Atayım mı?
Suya değmiyoruz. Bak.
Nereye?
Bende.
Ya bir tane hala bir lira mı var ya?
Hadi ya.
Ah, aferin.
Emir çok dalgalattırdın bak, taşıyordu. Sende Eylül.
Bitirmek zorunda mıyız biz bunları?
Küçük at bence.
Yani. Beş var.
Çünkü taş taşıyacak.
Beş var.
Beş attım.
Dur bende.
Kim ya?
Ben de elli kuruş atayım.
Ben beş attım.
Beş kuruş mu attın?
Evet. Atıyorum. Aa, kimde?
Sen de. Emir attı ya.
Kim ya?
<laughs>
Dalgalanıyor. Batmıyor.
Yavaş Emir.
Bir atayım mı?
<laughs> Bir atarsan gider gibi geliyor.
Ne? Ne?
<laughs> Arkadaşlar yaklaştırayım.
Happy party today.
Dur dur Emir. Bekle. Bende sıra.
Bir attım. Attım bir. Şu an son nokta bence.
Şimdi bende. Evet artık.
yirmi beş var bende de.
Taştı mı?
Hayır. Hala bir damla gelmedi buraya.
Tamam taşmamış.
Yok.
Emir sende. <laughs> Emir bilir atacak. <laughs>
Hayır. Hayır.
At annem.
Sıra bende. yirmi beş atacağım zaten.
Allah.
Bir şey olmadı hala. Aa, dökülmedi ama.
<laughs> Arkadaşlar.
Dökülmedi.
Bakın.
Şöyle yapalım.
Bakın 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 bakın. Emir bekle.
Emir elleme. Şu an son nokta yani.
Şöyle alayım. Ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşlar. Şimdi yine ikişer tane birer lira.
Klasik bir lira. Ben
Bir tane elli kuruş, bir tane yirmi beş kuruş, iki tane beş kuruş aldık ve geldik. Sıra Emir'de.
İnşallah taşar artık birinden.
Emir'cim hadi. Hangisini açarsan buradan al dağıt anneciğim.
Bizim şimdi buraya çok mu atmam lazım? Az atmam lazım.
Küçüklerden alsaydın çocuğum.
Taştı.
Aa taşmadı. Hadi Eylül sen de. <laughs>
Evet arkadaşlar elle atıyorum.
Ne düşün?
<gasps>
Hadi.
Titriyor ya. E sen nasıl bir attın Emir? Anne sen kaç attın?
Bir.
Bir mi?
Bekle Emir'cim. Heh, şimdi at.
Ben nasıl bir atacağım şimdi bunu?
At. Ata cesaretin varsa at.
Ya ben beş atayım, öteki türlü düşüneyim.
Evet arkadaşlar ben bir yakın çekim yapayım durun.
Atayım mı?
Bekle.
Beş kuruş atıyorum arkadaşlar şimdi. Ben, buna ben bir lira atamam. Cidden attım beş kuruş.
Ne?
Ötekisinde yirmi beş atacağım.
Sen Emir sen atmayacaktın, ben atacaktım.
Evet.
Evet sıra bende. Bakın yakından çekiyoruz.
Allah.
Emir sen fazla attın demin, bekle. Şimdi ben atıyorum. Zaten ben atacaktım.
Evet Emir. Bir şey diyeyim mi? Buna bir lira atabilir miyim?
Yavaş.
Benim iki lira beş kuruş
<gasps>
on iki.
Anneciğim küçük yok mu?
Bir tane onu atmak istemiyorum.
<gasps> Bende sıra.
Allah. Bir tane daha açacağım daha dur. Değil mi ya? On iki. Sıra kimde?
Yani bu sefer de şey yapmasak hepimiz kazanmış sayılalım.
Bence kimde?
Yavaş annem.
Benim iki tane kaldı.
Taştı. Taşırdı. Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi
<gasps> İyice de taştı.
taşırdı zaten Emir. Yani Emir dın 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 kaybetti.
Ver ben bunları atsam olmuyor mu?
Ama çok güzel yarıştın anneciğim. Aferin sana.
Bu arada bunları atınca taşımın. Bunu da atsak.
Hayır, Emir'inki aslında taşmayacaktı yine. Yukarıdan löplettiği için taştı. Onu da onu akıl edeceksin. Bir dahakine de sen kazanırsın.
O zaman videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, atmayı arkadaşlar seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Evet.
Bye.